Temperature up, temperature up.
Vay. Okey. Kızlar arkadan bir anda var oldular.
Temperature up.
Aa! <laughs> Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün abi ITZY'den Voltage şarkısının direkt e, tepki videosunu çekeceğiz. Bu direkt ITZY'nin abi e, Japon debutu oluyor, öyle diyeyim ben size. Normalde birkaç defa Japonca şarkı söylemişlerdi ama direkt kendi Kore şarkılarını coverlamışlardı. Direkt bu sırf sadece e, Japonca şarkı, Japonlara özel direkt yapılmış şarkı. Aa, direkt geçelim, izleyelim bakalım. Teaserlarını böyle görmedim ama kapak fotoğraflarını falan yani gördüm ama izlememiştim. Sonra izlerim diye bir türlü fırsatım olmadı. Bir türlü izlemedim. Pek de yani istenilmiyordu kanalda zaten. Kanalda istenilmesi haricinde ben kendim zaten çekiyorum çoğu zaman ama aa, denkleşemedik diyelim. Kapak fotoğraflarını falan birçok yerde gördüm. Ryujin'in falan olsun. İzleyelim, göçelim, görelim. Daha fazla ITZY ile ilgili video istiyorsanız video beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Okey. ITZY'nin işaretiyle başladılar. Bir dakika. Sanki böyle bir şey, eski bir film aranıyormuş gibi hissettim bu arada. Çünkü hafif de bir glitchlenme var ekranın ortasında, fark ettiyseniz. Oldu yani. Çok kaliteli gözüküyor bu arada. Vay, gözlere bak. Şunu fark ettim mi? Tekrar söyleyeceğim. Göz olarak yani visual falan zaten ayrı bir noktada. Gözleri falan kızların cidden çok güzel yani. Au mu? Peki. <laughs> Peki. Stage'i beğendim, bayıldım bu arada. Yandaki işaret falan olsun, güzel duruyor. My bias? <laughs> Biraz garip geliyor. Normal J-pop çok dinleyen birisiyim. Ama hani idoller de, K-pop idolleri falan böyle yapınca böyle başta hatta böyle yeni yeni görünce falan böyle insan bir hani nasıl söylüyor falan bir odaklanıyorsun yani. Okay. <laughs> Yine kamera work abi. Fuh. Ne diyorlardı buna? Göz makyajına bayıldım. Güzel yapmışlar. Peki. No way, no way. Ponçikli ya. Oy. Chaeryeong'un vokali kes. Bir dakika, orada kaldım ben daha. <laughs> Tatlı. Böyle bakmamız gerekiyor. Body kız ya. Okey. Oğlum çok hızlı, bir dakika. Beynim kaldırma, dur yavaş. Emi böyle pat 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 pat. Durun lan. Uf, buradaki vokali mükemmel bu. Yuna niye böyle bakıyoruz oğlum? Yuna'nın visual efekti bayağı bir artıyor ya bana göre bu arada. Li a.
今気づいたんでしょ。 Temperature up, temperature up. じりじり聞こえてくる
Vay. Okey. Kızlar arkadan bir anda var oldular.
Temperature up. じりじり聞こえてくる Fire love.
Aa. <laughs>
タタタ上がる attention もうすぐ形勢逆転ね続々 Like a dynamite.
İyi.
火がついたら
Buradaki şeyleri çok beğendim bu arada.
Like a タタタ上がる
Buradaki yani dümdüz yürüyüş falan bayağı bayıldım.
もうすぐ形勢逆転ね続々Like a
<laughs> Yine Ryujin swag'leri bozmuyor abi.
My senses 目覚めたように Tell me, can you feel me blowing
Ki ne oluyor?
ついに完全爆発 My voltage 出口見つけたわ power 赤い電光のパノラマ You can't escape 覚悟決めて You can't say no 私の情熱に飲み込まれたら Boom boom power blowing up Bring my boom boom power burning up
Voltage. Wow. Vay, Ryujin'in kıyafeti kes.
果て右太方向へ go straight
Kamera work yani iş başında. Biraz başım döndü ama hoş. Au! Aa. <laughs> Şarkı normalde şimdi voltage ne bileyim voltaj yani bildiğim böyle hani bir enerji falan durumu var. Ki harbi zaten nakarat kısmı biraz böyle enerji yükseltici. Hani biraz daha böyle hani hızlı akan bir şey vardı. Aa, yüksekte tutan senin bir durumu vardı. Garip yani sahneler falan olsun. Stage falan durumları baya güzel yapmışlar bu arada. Hoşuma gitti yani.
That's where I'll be. 私歩くだけで you
Evet. Bir yerlere bak. Bir elektrik bir sıkıntısı oluyor. Sürekli bir yerlerden bir şey patlıyor fark ettiyseniz.
heat.
Onlar da güzel duruyordu.
That's where I'll be. 私歩くだけで you can feel the heat. 冷めた目つき Just one look 見て見ぬふり But you're hooked.
Okay.
Tick tock tick tock 聞こえるタイム
Wow. Wow, ne oluyor lan? Kamera work bayağı iyi ya.
溢れるパス逃げられこないわ Just like a grenade.
<laughs> Kamera work bayağı iyi oğlum. M V'de.
Grenade. 火がついたら燃えるだけ High fever 振り切れた
Şşş. Çerek var ya. Oğlum kızlar motoru çok yakışmıyor mu bu arada? Ama Chaeryeong'un motorunu daha çok beğendim.
My voltage 出口見つけた
Okey. <laughs> Tatlı bir yere geldiler bu arada. Volkanik gibi gözüken ama animasyonda falan gibi yer. Hoş.
You can't say no 私の情熱
Kıyafetlerin sürekli rengi değişiyor bu arada. Yeşilden mavi falan dönüyor falan böyle. Hani zaten bunların rengi gibi bir şey. Hoş yani. Hani voltaj durumlarına falan ne bileyim.
飲み込まれたら
Au!
期待方向へ go Speed of light.
Şimdi kızlar çığlık atıyor sürekli. üç tane mi dört tane mi ne kıyafet gördük bu arada.
だから
Bayağı uğraşmışlar yani kıyafetlerle. Ey.
あったなら時間が無駄未来を目指すのI wanna see you burn up.
Peki.
Wake up call 本能覚醒の時が来た。 With my eyes open wide 焼き付けるわ。 I put the world on fire.
Chaeryeong'un şey kişisel çekimlerine bayıldım bu arada.
高く燃え上がるは my voltage 周り巻き込むアルファいっぷんいちびょうが正念場。
Okey. Okey. Peki.
周り巻き込むアルファいっぷんいちびょうが正念場。
Ryujin'in vokali mi lan? What?
熱したら冷めないで No no 灼熱の世界引き込まれたらBlowing up
Peki. Wow. <laughs> Yüksek bayağı iyiydi bu arada.
Bring my voltage up. 今すぐ世界揺るがすほどの衝撃未来を目指す
Ey, my bias.
I wanna
Ow! Vay.
I wanna see you burn up.
Okay, cool'du. Kendi sync yani direkt imza hareketini falan bu şekilde yansıtmaları bence bayağı güzel. Aa, A M'ye gelecek olursak abi, nakarat hariç, nakarat çok güzel. Böyle bayağı bir hani doyum, hani cidden böyle dediğim gibi birinci pardon zaten sonu demiştim. Yani böyle, böyle bayağı bir yükselten bir durumu vardı. Hoşuma gitti yani, böyle enerjileri falan da olsun bayağı hoşuma gitti. Yani cidden böyle hani voltage durumunu falan böyle bayağı bir yansıtmışlar. Ama kızların normal repliklerine pek yani kulağım hani şey olmadı böyle, hani güzel gelmedi en başta, bilmiyorum hani dinledim falan böyle. Aa, neden gelmedi? Çok hızlıydı hani yani A M de bu arada bayağı hızlıydı. Çok fazla hızlı akıyordu, hatta kaç defa geri aldım dedim ne oluyor lan falan böyle bir anda. Çok akıcıydı. Aa, rap line'lara böyle yani rap şeylerine falan böyle çok yani kulağım çok tam oturmadı öyle diyeyim. Yani daha doğrusu pek sevemedim yani. Yani dinlerken falan kulağım pek hoş gelmedi. Ama yani K-pop büyüsü, J-pop büyüsü böyle ilk başlarda falan böyle bazen kulağınıza çok güzel gelmeyebiliyor. Belki ben de ondan da dolayı olmuş olabilir. Aa, visual'lar falan çok güzeldi. Bayağı iyiydi. Ya, kullanılan kıyafetler falan böyle e, hemen hemen birbirlerine benzer gibiler ama böyle ufak tefek değişiklikler vardı. Yani benzer gibiden kastım da şu hani style olarak diyeyim daha doğrusu. Güzeldi. Stil değişiklik olarak kimde var diye soracak olursam Ryujin'in saçı falan biraz olmuş. Genel olarak bir stil değişikliği çok fazla yoktu ama koreografi falan da fena fena durmuyordu. Motor sahnelerini ekstra olarak beğendim öyle diyebilirim. Bu kadar diyelim abi. Daha fazla ITZY ile ilgili video istiyorsanız videoyu beğenip yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.